Hemen dönelim Vodafone Park'a. Mustafa Korkusuz bizi bekliyor. Yanında da Fatih Doğan var. Sevgili Mustafa, sözü sana bırakıyorum.
Dolmabahçe'den mutlu günler ve yayınlar diliyorum. Artık Beşiktaş'ın belki de sezon adına en kritik mücadelesi Avrupa'da tamam mı devam mı maçına çıkıyor siyah beyazlı temsilcimiz bugün. üç ikinin rövanşı, avantajlı bir skor var. Zor bir mücadele Dolmabahçe'de, neler söyleyeceksin?
Türk futbolunun yetiştirdiği en büyük teknik adamlardan bir tanesi olan Şenol Güneş. Karşı tarafta da uzak olmayan, bizi bilen, Beşiktaş'ı bilen, Türkiye'yi bilen başka bir kurt teknik adam Lucescu var. Bunların satranç hamleleri olacaktır. Bunun hazırlıklarını yapıyorlardır. İlk maçta da bunun izlerini gördük. Gelgitler oldu, müdahaleler oldu, hoca katkıları oldu. İşin açıkçası ben oyunun merkezinde Beşiktaş'ın sıkıntılı olduğu bir bölge var. Defans hattı ve sol kanadında sıkıntı var. İlk maçta da Lucescu o bölgeyi yoklamıştı. Karavayev ile ilgili planı vardı. Hatta ikinci değişikliklerinde de orayı hep canlı tutmaya çalıştı. Oraya çok çalıştı işin açıkçası. Şimdi Masuaku da yok. Belki şu bir avantaj olabilir. Colley'in inanılmaz bir yükselişi var. Beşiktaş'ta biz hep Aboubakar'ı konuşuyoruz. İşte Beşiktaş'ta Gedson'un performansını konuşuyoruz. Son dönemde Hacı Ahmetoviç'in yükselen performansını konuşuyoruz ama bence Colley'in de sezon başlangıcı itibariyle daha sağlam durduğunu, oyunu benimsediğini, takım benimsediğini, gollere çıktığını, gol aramaya başladığını ve bu performansı artırdığını söyleyebiliriz. Tabii ki herkes Ukrayna'yı savaştan dolayı çok zayıf falan görüyor ama şöyle baktığımız zaman listeye hem kaledeki Buşan'dan olsun bütün oyuncu sekiz dokuz Şaperenko var ama
Şaparenko var orta sahada. Bir sakatlık geçirdi. Geçirmese Everton'a transfer oluyordu.
gidiyordu. Yani sekiz tane dokuz tane transfer de olmadığı için mevcut kadroyu kuruyorlar. Yani Beşiktaş'tan daha istikrarlı bir kadroya sahipler.
Muhtemel on birini sizlere aktararak siyah beyazlarda kalede Mert, savunmanın sağında Rozier, solunda Onur Bulut ya da Umut Meraş. Stoper tandeminde Omar Colley'nin yanında Necip Uysal. Orta alana baktığımızda Amir Hacıahmetoviç, Salih Uçan, Gedson Fernandes. Hücum üçlüsünün sağında Rashica, solunda Muleka ve santrfor mevkisinde Vincent Aboubakar'la gol arayacak temsilcimiz Beşiktaş.
Bu sezon üç kulvarda mücadele eden ve ligde şampiyonluk hedefleyen siyah beyazlıların, transferde ezeli rakiplerinin bir hayli uzağında kalması nedeniyle, taraftarlardan ağır eleştiri alması yönetimi harekete geçirdi. Son olarak Amartey'in de sakatlanmasıyla, stoper mevkiinde alternatifsiz kalan Kara Kartal, İspanyol ekibi Real Betis forması giyen, Arjantinli savunmacı German Pezzella'yı gündemine aldı. Arjantin milli takımında da forma giyen, otuz iki yaşındaki tecrübeli oyuncu için, Real Betis ile ilk temasın kurulduğu belirtildi. La Liga'da bu sezon, Real Betis'in oynadığı üç maçta, kaptan olarak sahaya çıkan Pezzella için, Beşiktaş yönetiminin, üç milyon euroluk bir teklif yaptığı öğrenildi. İspanyol kulübü ise, hali hazırda oynayan ve kaptanlık yapan deneyimli oyuncusu için, kapıyı altı milyon eurodan açtı. Kariyerinde daha önce River Plate ve Fiorentina formalarını giyen Arjantinli Pezzella, ülkesinin kazandığı iki bin yirmi iki Dünya Kupası kadrosunda da yer almıştı. Teknik direktör Şenol Güneş'in ısrarla stoper istemesi, yönetimi farklı arayışlara da yöneltiyor. Siyah beyazlıların, daha önce de temas kurulan, Verona'nın stoperi Isaac Hayne'i yeniden gündemine aldığı ortaya çıktı.
Gelen bilgilere göre, Beşiktaş As Başkanı Emre Kocadağ, Burkina Faso ve İsveç vatandaşlığı bulunan yirmi dört yaşındaki futbolcunun transfer sürecini yönetiyor. Futbolcunun kulübü Verona ile birkaç gündür temas halinde olan Kocadağ'ın transferi uygun bir maliyetle bitirmeyi planladığı, İtalyan ekibinin ise yedi sekiz milyon euro civarında bir gelir beklediği öğrenildi. iki bin yirmi ikiden bu yana da Verona formasını giyen ve bu sezon iki maçta görev yapan ve yüz yetmiş dört dakika sahada kalan futbolcu, geçen sezonda otuz üç maçta forma giydi. Hien şu ana kadar kariyerinde yüz kırk yedi maçta dokuz gol atarken beş asist üretti. UEFA Konferans Ligi Play-off turu ikinci maçında Beşiktaş'a konuk olacak Dinamo Kiev'in teknik direktörü Mircea Lucescu, düzenlenen basın toplantısında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Siyah beyazlı taraftarın oluşturduğu atmosferin mükemmel olduğuna değinen yetmiş sekiz yaşındaki deneyimli teknik adam, Leipzig maçında neler olduğunu görmüştük. Beşiktaş taraftarı çok iyi ve mükemmel atmosfer oluşturuyor. Her zaman takımlarına katkı sağlayan bir taraftar grubu var burada. Oyuncularıma, Leipzig maçından sonra, sesten ve gürültüden çıkan oyuncudan bahsetmem gerekiyor. O dönemde çok geç oyuncular vardı. İki senedir taraftarsız oynuyoruz, bu yüzden zor bir maç olacağını düşünüyorum, ifadelerini kullandı. Mücadeleye ekstra bir hazırlık yapmadıklarını söyleyen Rumen teknik direktör Lucescu, normal hazırlandık aslında. İlk maç iyi oynadık. Rakibimiz iyi transferler yaptı. Beşiktaş, Avrupa için de iyi bir takım oldu. Umarım genç oyuncular bu atmosfer karşısında iyi oynarlar. Bu oyuncularla iyi bir maç çıkaracağımızı düşünüyorum, diyerek umudunu yitirmemeye çalıştı. otuz bir Ağustos'ta, geçen hafta oynadığı ve deplasmanda üç iki kazandığı UEFA Konferans Ligi Play-off turu rövanş maçında Dinamo Kiev'i konuk edecek Beşiktaş'ta, transfer çalışmaları da aralıksız sürüyor. Yeni oyuncu arayışı içinde olan Kara Kartal, İngiliz oyuncu Mason Greenwood'u radarına aldı. İngiliz basınında çıkan haberlere göre siyah beyazlıların, yıldız futbolcunun transferini bitirmek için resmi teklif yapacağı belirtildi. Greenwood'un futboldan uzak kaldığı altı aylık süreden sonra, Manchester United'dan ayrılacağı kesinleşti. Kendisine yeni kulüp arayan İngiliz forvet oyuncusunun, aradığı oynama fırsatını, siyah beyazlıların vereceği ifade edildi. Beşiktaş'ın Greenwood'a, altı aylık kiralık sözleşme ile, bir şans vereceği öğrenilirken, göstereceği performansa bağlı olarak da, sözleşmesinin uzatılabileceği belirtildi. Greenwood Premier Lig'de, Manchester United formasını yüz yirmi dokuz maçta giyerken, otuz beş gol ve on iki asistlik performans sergiledi. Transfer sezonunun bitimine kısa süre kala, kadrosunu güçlendirmek adına çalışmalarını sürdüren Beşiktaş yönetimine, menajerler vasıtasıyla, Jesse Lingard'ın teklif edildiği belirtildi. Son olarak Nottingham Forest forması giyen ve şu an bonservisi elinde olan İngiliz oyuncu için, son kararın, deneyimli teknik direktör Şenol Güneş tarafından verileceği öğrenildi.
İngiliz futbolcu Lingard'a, Şenol Hoca'nın onay vermesi halinde, yönetim otuz yaşındaki tecrübeli futbolcunun menajeriyle masaya oturacak. Yeni transfer Chamberlain'in de, oyuncuya İstanbul'a gelmesi konusunda tavsiyelerde bulunduğu da, gelen bilgiler arasında. Siyah beyazlıların teknik direktörü Şenol Güneş, UEFA Konferans Ligi Play-off turu, Dinamo Kiev rövanş karşılaşması öncesi basın toplantısı düzenledi. Çarpıcı açıklamalarda bulunan Şenol Hoca, Konferans Ligi'nde gruplara kalmak için, ikinci maçımızı oynayacağız. Avantajlı bir skorla sahaya çıkıyoruz. İlk maçtaki oyun birbirimizi tanımaya imkan verdi. Bütün amacımız turu geçmek. Oyuncular da iyi çalıştı. Çalışmamızın karşılığını almak istiyoruz. Karşılaşmaya, mümkün olduğunca hazır oyuncularla çıkmak istiyoruz. Amartey ve Masuaku yok. O mevkiler için sıkıntımız olacak ama, daha önce orada oynayan oyuncular var, onlar da elinden gelen gayreti gösterecektir diyen Güneş, yeni transfer Onana ile yolların ayrılacağına dair çıkan haberlerle ilgili olarak da, dışımızda her şey konuşuluyor. Hepsine cevap vermek istemiyorum. Onana transfer edilen bir oyuncu, bizim oyuncu. Sahaya çıktığında elinden geleni yapacağını düşünüyorum. Şu anda, gitmesi gibi bir durum yok. Müsabakaya hazırlanıyoruz şu anda. Bütün oyuncularımızın düşüncesi de o, transfere vereceğim cevabın bir anlamı olmayacak. O yüzden ben onlara girmek istemiyorum. Şu anda giden bir oyuncu yok. Gitmesi gereken bir oyuncu olduğu zaman söylüyoruz zaten. Kariyerlerine hiçbir şey söyleyemeyeceğimiz, takımlarında oynamayan oyuncular var, Rebic var, Chamberlain var, Rashica da geçen sezon oynadı ama bu sene takım idmanlarına katılmadı. Takımla birlikte olan oyuncular Onana ve Bahtiyar da yeni yeni uyum sağlamaya çalışıyor dedi. Deneyimli teknik adam, Türkiye Futbol Federasyonu'nun, Avrupa'da mücadele eden takımların, maçlarının ertelenmesiyle ilgili de, federasyon bu kararı alırken, takımları ve kendisini düşünerek almıştır. Alınan tüm kararlara uyarız. Bizim isteğimizden çok bu karar federasyonun isteği ile ortaya çıktı. Şu anda, olumlu olarak ortaya çıktı. Bütün takımlarımız iddialı. O da güzel bir şey.